Evet arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar. Bu akşamki videomuzda 1 kilogram Pedro cevizinden ne kadar iç çıkacağını araştıracağız. Evet. Tarttık. 1 kilogram geldi cevizlerimiz. Ben cevizleri saydım. Cevizlerimiz şöyle eğiyorum. Kameraya girdim. 101 adet geldiler arkadaşlar. Yani yaklaşık hasat tarihinden itibaren bir sene geçti ve şu anda 101 adet, yaklaşık bir tanesi 10 gram ağırlığında arkadaşlar. Evet. Cevizlerimizi gösteriyorum. Bir tanesi 10 gram ağırlığında ve bunların içerisinden en küçük kalibre cevizi seçtim arkadaşlar. Bunun da şimdi boyutunu ölçeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boydan 34,5 milimetre geldi. En küçüğü bu. Enine ise arkadaşlar evet 32 milimetre geldi. Evet, en küçük meyvemiz şekilde görüldüğü gibi boydan 34 milimetre, 34,5 milimetre, enden de 32 milimetre geldi arkadaşlar. Şimdi bu 101 adet cevizimizi kıracağız ve kırdıktan sonra işlerini tartacağız arkadaşlar. Bunun için biz kırma işlemine başlayacağız. Şöyle gösteriyorum. 101 adet 1 kilogram. Bakalım kırıldıktan sonra kaç kilogram gelecek, iç ne kadar gelecek ve böylece randımanı ne olacak ona bakacağız. Evet arkadaşlar, kırma işlemimiz sona erdi. Ben tartma ve video çekimi için yan odaya gelmiş bulunuyorum. Şimdi poşetimizi alıyoruz. Evet. Ve bir saniyenizi rica edeceğim ben hemen. Evet arkadaşlar. Cevizlerimizi poşetimizin içerisine aldık. Yakından çekeceğim. Evet. Şöyle görüyorsunuz bakın. İçleri bu şekilde olan, güneş yanığı olan cevizler var. Bu cevizler arkadaşlar bu tartımın içerisine girecek. Normalde bu ürünler geçen seneden kalma ürünler. İşte gördüğünüz gibi birinci sınıfları satıldı. Bunlar ikinci sınıf diye ayrıldı arkadaşlar. Yani güneş yanığı ya da boş olarak şüphelendiğimiz, müşteriye vermediğimiz tatlıcılara, baklavacılara iç olarak verdiğimiz cevizler. Bunları da ayırıp kalite kalite satabiliyoruz. Dediğim gibi bunun içerisinde birinci sınıf diye tabir edeceğimiz boyutlarda ve tane iriliğinde ürün yok. Zaten dediğimiz gibi normalde 83-84 tane cevizin 1 kilo gelmesi lazım. Bunlar 10 gram civarı olduğu için 100 tane geldiler. Şimdi evet, işlerimizi terazimizde tartacağız. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Terazimiz, evet. Gösterelim. Şuradan bir sıfırlayalım. Evet arkadaşlar, sıfırladık. Ve bakalım terazimiz ne gösterecek bize. 450 gram arkadaşlar. Evet. Terazimiz bize 450 gram gösterdi. Ben tekrar bir teraziyi sıfırlıyorum. Bir daha ölçeceğim. Bakalım değişen bir şey olacak mı? 450 ile 470 gram arası ölçmüştüm. Evet arkadaşlar. 450 gram. Normal şartlarda bu cevizimizin 470 gram 1 kiloya iç vermesi gerekiyordu. Biz 450 gram aldık. Dediğim gibi İçlerinde hiç boş ürün çıkmadı. Bir tane arızalı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte bu da bir rahatsızlık herhalde. Yani güneş yanıkları vesaireler olmasına rağmen %47 civarı çıkması gerekiyordu ama tabi bu tarz bakın ürünler performansı düşürecektir. Yani 5 tane böyle ürün çıksa, örnek olarak söylüyorum, bakın şu şekilde yani 20 gram daha fazla olması gerekiyordu bu ürünler. Bu üründen çıkacak iç. Bu arızalarla, bu hatalarla 450 gram gibi çıkmış oldu. Yani yüzde zaten Pedro'nun iç verimi %47. Burada da biz %45 almış olduk. Ama dediğimiz gibi içlerindeki arızalı ürünleri de kattığımız zaman yaklaşık bakın şöyle örnek olarak söylüyorum. 1, 2, 3, 4 adet ceviz içi bu şekilde çıkmış. Bunlar da her biri 2'şer gram, 3'er gram olsa işte dediğimiz gibi 20 gram fark olur. Velhasıl kelam arkadaşlar, Pedro cevizlerimizden 1 kiloya 400 net 450 gram iç almış olduk. Bizim burada 470 gram almamız gerekiyordu. Kiloda 20 gram gibi bir fire vermiş oldu.
Böylelikle bu videomuzu da sonlandırıyoruz. Dediğim gibi birinci sınıf olmayan ikinci sınıf, tek tek elle ayıklanmış ve ikinci sınıf olarak belirlenen, tespit edilmiş bu 1 kilo cevizimizden 470 gram iş çıkması gerekiyordu. Hatalı ve arızalı 4 tane ürünümüz çıktığı için bu rakamı biz 450 gram net olarak bulduk. Bu videomuzu da böylece sonlandırmış oluyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.